Merhaba arkadaşlar. Rasyonel TYT Kimya Soru Bankası Ünite 2 Atom ve Periyodik Sistem Ünitesi arkadaşlar. Test 5 ile karşınızdayız. Yukarıda nötr temel halde bulunan X, Y, Z, T atomları ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Hemen X'i, Y, Z ve T'yi yazıyorum arkadaşlar. X'in proton sayısı 12, Y'nin proton sayısı 15. Daha doğrusu elektron 12, elektron 15, nötralde protona da eşit elektron 9, 9, T'nin 20, 20 arkadaşlar. Proton sayısı en fazla olan T'dir. Doğrudur. Katman sayısı en az olan Z'dir. Bakın Z'nin 2 katmanı var. Doğrudur. X ve T'nin kimyasal özellikleri aynıdır diyor. Şimdi arkadaşlar bunların kimyasal özelliğinin aynı olması için proton ve elektron sayılarının aynı olması lazım. Bakın bunun protonu ile bunun protonu farklı. Bunun elektronu ile bunun elektronu farklı. O yüzden X ve T'nin kimyasal özellikleri aynı olamaz. Doğru cevap B. İkinci soru. Xn iyonu ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre Xn tanecinin proton, nötron, elektron sayısı hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi Xn proton sayısı elektron sayısından 2 fazlaysa arkadaşlar şu N yükü ne olacak? Artı 2 olacak. Bakın şurası artı 2 olacak proton elektrondan 2 fazlaysa. Çekirdekteki temel tanecik sayıları birbirine eşitse proton nötrona eşit olacak. Yani şöyle 2P. Toplam tanecik sayısı da 58'miş. Bakın arkadaşlar bunun elektron sayısı da P cinsinden P-2 oldu. Toplam tanecik sayısı proton artı nötron artı elektron olduğuna göre bunları toplarsak 3P-2 58, 3P 60, P de 20'ymiş arkadaşlar. Yazarsam yerine o zaman X'in proton sayısı 20, nötron sayısı 20, artı 2 yüklü halinde elektron sayısı da 18'miş. Protonla nötron 20, elektron 18 olacakmış arkadaşlar. Doğru cevap E. Üçüncü soru. Elektron bölü proton oranı birden büyük olan tanecikle ilgili hangileri doğrudur diyor.
Şimdi arkadaşlar elektron bölü proton birden büyükse elektron protondan büyük olacak. Mesela değer verelim. Elektron 18 olsun, proton da 16 olsun. O zaman bu bir anyondur arkadaşlar. Bakın X'in elektronu 18, protonu 16 ise eksi 2 yüklü bir anyondur. Nötr atomuna göre elektron başına düşen çekim kuvveti daha azdır anyonların arkadaşlar. Çünkü bunlar elektron almıştır. Nötr atomuna göre hacmi fazla ama elektron aldığı için doğru cevap D. Dördüncü soru. AN artı ve AM eksi iyonlarının elektron sayıları toplamı 34'tür. A'nın çekirdek yükü 17 olduğuna göre diyor. Şimdi A'nın proton sayısı 17'ymiş. N artı. Bunun da 17'ymiş. Bu da M eksi. O zaman bunun elektron sayısı 17 eksi N. Bunun elektron sayısı 17 artı M oldu arkadaşlar. Elektron sayıları toplamı 34 ise bakın 17 eksi N artı 17 artı M 34'e eşit. O zaman M eksi N 0 eşit. M de N'e eşit arkadaşlar. O zaman E eşittir M'dir. AM eksi iyonun elektron sayısı diğerinden fazladır diyor. Bakın bunun 17 artı M, bunun da 17 eksi N. O zaman fazla. Nötron sayıları eşitse kimyasal özellikleri aynıdır diyor. Kimyasal özelliğin aynı olması için proton ve elektronların aynı olması lazım arkadaşlar. Nötron kimyasal özelliği belirlemez. O yüzden bu seçeneğimiz yanlış. Doğru cevap da C. Beşinci soru. Aşağıdaki tabloda argon, fosfor ve kalsiyum artı 2 taneciklerin proton, nötron ve elektron sayıları verilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Argon, fosfor eksi 3 ve kalsiyum artı 2 arkadaşlar. Yerlerine yazalım değerlerini, verilmiş değerleri. Argonun protonu 18, nötronu 18'miş, nötralde elektron da 18. Fosforun protonu bilinmiyor, elektron 18, nötron 18. Bakın 18 eksi 3'ten proton da 15. Kalsiyumun ise protonu 20, nötronu 20, elektronu verilmemiş. O zaman elektron da 18. Şu tablodaki A, B, C değerlerini yazarsak arkadaşlar. A değeri elektron 18'miş. B değeri fosfor, proton sayısı 15. C değeri de elektronu 18'miş. Yine A 18, B 15, C 18 doğru. İzoelektroniktirler. Elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı arkadaşlar. Proton bölü elektron oranları arasındaki ilişki. Arkadaşlar elektron eşit zaten. Proton ne kadar büyükse o zaman bu oran o kadar fazla. Yani kalsiyum en büyük, sonra argon, sonra fosfor. Bu da doğruymuş arkadaşlar. Doğru cevap E.
Altıncı soru. XH4 artı ve XO3 eksi iyonların elektron sayıları toplamı 42'dir. X atomunun nötron sayısı proton sayısından bir fazla olduğuna göre nükleon sayısı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar XH4 artı ve XO3 eksi. Şöyle. Elektron sayıları toplamı 42'ymiş. Peki burada bir tane X, 4 tane hidrojen yok mu? Hidrojenin de protonu 1 zaten. O zaman arkadaşlar bunun protonu X artı 4'müş. Yazarsam yerine elektronda ne olur? X artı 3 olur. Şöyle elektronu aldım. Burada da arkadaşlar bir tane X, 3 tane oksijen var. X artı oksijenin proton sayısı 8. O zaman bunun proton sayısı X artı 24'müş. Yazdım yerine. O zaman elektron da arkadaşlar X artı 25 olur. Elektron sayıları toplamı 42 ise arkadaşlar bununla bunun toplamı 42'ymiş. Yani X artı 3 artı X artı 25 42'ymiş arkadaşlar. 2x artı 28 42. 2x 14. X eşittir 7. X atomunun proton sayısı 7'ymiş arkadaşlar. Bakın diyor ki nötron sayısını proton sayısından bir fazlaymış. O zaman nötron da 8. Bunun kütle numarası yani nükleon sayısı da 15 bunlar arkadaşlar. Doğru cevap C. 7. soru. X atomu XM iyonuna dönüşürken elektron başına düşen çekim kuvveti azalıyormuş. Buna göre XM iyonunun proton ve elektron sayısı hangileri gibi olabilir diyor. Şimdi elektron başına düşen çekim kuvveti azalıyorsa arkadaşlar elektron sayısı azalıyor demektir. Pardon, artıyor demektir. Elektron başına düşen çekim kuvveti azalıyorsa elektron sayısı artıyor demektir. Yani X bir miktar, hatta M tane elektron alıyor. XM eksiye dönüşüyor demektir. Yani arkadaşlar burada elektron sayısı proton sayısından fazla olacak. Birincide değil, ikincide öyle ve üçüncüde de öyle. O zaman verilenlerin hangileri gibi olabilir? İkinci ve üçüncüsü gibi olabilir. Çünkü dediğimiz gibi elektron başına düşen çekim kuvveti azalıyorsa atom elektron alıyordur arkadaşlar. Doğru cevap D. 8. soru. Nötr haldeki R atomunun RA ve RB taneciklerine dönüşümünde toplam temel tanecik sayısındaki değişim aşağıdaki grafikte verilmiştir diyor. Buna göre hangileri yanlıştır? Şimdi nötr R atomu bir RA'ya dönüşüyor. Bir de RB'ye dönüşüyor. Bakın burada toplam temel tanecik sayısı 1 artıyor. Protonla nötron değişmeyeceğine göre bu elektrondur arkadaşlar. Demek ki bu bir tane elektron almış burada. O zaman R bir tane elektron alırsa R eksi olur arkadaşlar. Peki burada da 51'den 48'e düşmüş bakın. 51'miş başlangıçta. O zaman bu da 3 tane elektron vermiş. Gene protonla nötron değişmeyeceğine göre elektron değişecek. Yani bu da R artı 3 olmuş. O zaman A sıfırdan küçük, B sıfırdan büyük olacak arkadaşlar. Birincisi yanlışmış.
RA tanecinin nötron sayısı RB tanecinden fazladır diyor. Bakın arkadaşlar bunların toplam temel tanecik sayısı başlangıçta eşit. O zaman bunların nötronları da eşit olmak zorunda. R atomunun çekirdek yükü nötron sayısına eşit ise katman elektron dağılımı diyor. Şimdi arkadaşlar temel tanecik sayısı toplam 51 ise o zaman R'nin proton nötrona eşitse nötron da P olur. Zaten yüksüzken elektron da P olur. Yani 3P o zaman ne olur? 51 olur arkadaşlar. Proton da 17 olur. 51'i nereden aldım? Bakın buradan aldım. Temel tanecik sayısından. Proton 17 ise elektron dağılımı nötralde 2, 8, 7 şeklindedir. Bu doğruymuş arkadaşlar. Doğru cevap D. 9. soru. 9. soru arkadaşlar. XO4-2 ve YO4-3 iyonlarının toplam elektron sayıları eşittir. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar XO4 eksi 2, YO4 eksi 3. Bakın bunun protonu. Bir tane X, 4 tane oksijen değil mi? Bir de 2 tane ne olmuş? Elektron almış. O zaman elektron da 2 ekledim. Bunun protonu da Y artı 4 tane oksijen. Bu da 3 tane elektron almış. O zaman 3 tane de elektrona ekledim. Burada bu durumda elektron sayıları eşitmiş. Bakın şu oksijenler gitti. O zaman X artı 2, Y artı 3'e eşitmiş. Demek ki X proton sayısı Y'den bir fazlaymış. Birincisi doğru. X ve Y izoton ise Y'nin nükleon sayısı daha büyüktür diyor. Şimdi X'in proton sayısı Y'den bir fazla. Değer verelim mesela. X ile Y'ye 10'a 9 diyeceğiz o zaman. Nötronlar eşitse kimin nükleon sayısı daha büyük olur? Mesela 11'e 11 verdim. O zaman bu 21, bu 20. Yani X'in gene nükleon sayısı daha büyük olur. X ve Y izobar ise gene değer verelim. Mesela bu sefer de 18 verelim. Yani bana demeyin ki hocam sen doğru değerler veriyorsun. Herhangi bir değer verelim. Y'nin proton sayısı bir küçük olacaktı. İzobar diyor. İzobarsa kütle numaraları eşit olacak. O zaman arkadaşlar bunun nötron sayısı 18 gelirken bunun nötron sayısı 19 gelecek. O zaman X'in de nötron sayısı daha az olacak arkadaşlar. Doğru cevap A. 10. soru. XA iyonunda A değerini belirleyebilmek için en az hangileri bilinmelidir diyor. Şimdi XA, buradaki A iyon yükü. İyon yükünü bilmem için arkadaşlar elektronla protonu bilmem lazım ki. Elektronla iyon yükünü topladığımda protonu veriyor. O zaman arkadaşlar elektronu kesin bilmem lazım. Şimdi seçeneklerde proton yok ama nükleon ve nötronun farkından ben protonu da bulabilirim. O zaman bunları hepsini bileceğim ki ben bu iyon yükünü bulayım arkadaşlar. Doğru cevap E.
11. soru. XA, YB ve ZC tanecikleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. XA'nın elektron başına düşen çekim kuvveti nötr atomundan fazlaysa XA elektron vermiş demektir. Yani XA bir katyondur arkadaşlar. Elektron başına düşen çekim kuvveti katyonlarda daha fazladır. YB tanecinde elektron sayısı proton sayısından fazlaysa arkadaşlar, mesela değer verelim, elektron 10, proton 9 olursa ne olur burası? Eksi olur. Bu da bir anyon olur. ZC taneciğinde elektron bölü proton oranı 1 ise elektron protona eşit. O da nedir? Nötrdür deriz. O zaman XA katyon, YB anyon, ZC ise nötrmüş. Doğru cevap B.